Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşler. Sohbetlerimiz, derslerimiz hayırlısıyla devam ediyor. Hem dedik yürüyelim dedik, hem de dedik e, bir soru üzere sohbet yapalım dedik gene Allah Azze ve Celle'nin izniyle. Evet, bugün, bugünkü sorumuz e, bir kardeşimiz demiş ki hocam demiş e, toplumda sorduğunda ben ehli sünnet ve cemaatim diyor demiş. Birçok kişi yani ibadetlerinde, dualarında, amellerinde şirk, bidat olan insanlar ehli sünnet ve cemaatım diyorlar demiş. Ee, ehli sünnet ve cemaat demiş, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahih sünnetine ittiba eden ve de aynı şekilde onun tarif ettiği kurtulan taife olan kendisinin ve ashabının yolunda giden olanlar değil mi? Evet böyle, ama dediğin gibi bizim toplumda zaten her zaman şunu söylüyoruz kardeşler. Bizim toplumumuzda yapmadıkları şeyleri söyleyenler, bakın dikkat edin. Yapmadıkları şeyleri söyleyenler yağmur gibi. Yani bir şey söylüyor ama e, söylediğinle alakası olmayan toplum halinde ne yazık ki. Onun için Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de her zaman söyleyen söyleyelim. Birçok ayetlerde bir tane ayet bulamazsın ki çoğunluğu metheden, aksine Allah Azze ve Celle insanların e, çoğunu hep ne yapıyor? Kınıyor. İnsanların çoğu müşrikleri, çoğu kafirleri, çoğu haktan hoşlanmaz, çoğu hakkı kabul etmez. Böyle böyle çoğu akletmez e, diye böyle ayetler peş peşe geliyor ve de e, daha sonra da En'am suresi yüz on altıncı ayetinde de Allah Azze ve Celle çoğunluğu uymayı da yasaklıyor. Ve cemaat diyor sahabeden İbn Mesud radıyallahu anh kardeşler, tek başına kalsan da, yani ehl-i sünnet ve cemaat tek başına, kişi tek başına kalsa da e, Allah Azze ve Celle ve kitabına ve Resulünün sünnetine, kitap ve sünnet üzere olandır diyor. Yani bu böyle. Şimdi kardeşler, e, sahabede İbn Mesud radıyallahu anh diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyor. Bu Sahih Müslim İman bölümünde geçer. Allah Azze ve Celle'nin her ümmete gönderdiği peygamberlerin mutlaka o ümme, yani mutlaka diyor, e, o ümmetten sünnetini uygulayan, emirlerine işte uyan havarileri, ashabı vardır diyor. Bakın dikkat edin. Vardır diyor. Fakat sonra bir nesil çıkar diyor. Onlar yapmadıkları şeyleri söyleyen, tam bu toplum kardeşler. Onlar yapmadıkları şeyleri, şeyleri söylerler, kendilerine emredilmeyen şeyleri yaparlar. İşte onlarla eliyle dili, eliyle cihat eden mümindir, diliyle cihat eden mümindir, kalbiyle cihat eden mümindir. Bunun dışında kalan da hardal tanesi kadar iman yoktur. Evet, yapmadıkları şeyleri söyleyen yok mu? Çok, yağmur gibi dediğimiz gibi. Emrolunmadığı şeyleri yapan, bu da yağmur gibi kaynıyor. Yani kardeşler, Kur'an ve sünnette olmayan bidat olan fiilleri yapan Kaynıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin e, kardeşler sahih sünneti bir tane, her zaman söylüyorum, bizim toplumumuzda nasıl ki e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kıldığı namaz bir tane ise kardeşler toplumda on beş çeşit namaz kılma şekli varsa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti de yani ehli sünnet ve cemaat de bir tane, fakat toplumda otuz kırk çeşit ve dünya genelinde de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibi işte yetmiş iki, yetmiş üç çeşit vesaire yetmiş bir çeşit böyle Yahudi, Hristiyan, Müslümanların böyle paramparça olmuş olacağını, kurtulan taifenin de tek bir e, olacağını, o da kendisinin ve ashabının yolunda gidenler olacağını bildiriyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem birçok hadislerde, Tirmizi'de, Elbani Sahihül Cami'de, Ahmet bin Hanbel'de birçok yerde değişik lafızlarla kim bizden başkasının sünnetiyle amel ederse o bizden değildir. Kim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem peş peşe söylemiştir. Sahabeler de aynı şekilde aynı zamanda, yani bu zamanda insanların bidatları sünnet diye yapacağını, her çıkan bidatın bir sünneti öldüreceğini de sahabeler söylemiştir. Şimdi bunu şöyle tarif edebiliriz kardeşler. Hani birçok fırka var, dedi ki hak olan fırka bir tane, yani hak olan cemaat bir tane, ehl-i sünnet ve cemaat bir tane, ama toplumda buna kendisini isnat eden kardeşler çok. yetmiş, altmış, yetmiş, Allah Resulü dediği gibi yetmiş kusur. Bu şekilde var mı? Var. Bunu kimse inkar edemez. Diyanet işlerinde dahi artık, bakın Diyanet işlerinde dahi artık birçok kişi yani internetlerde orada burada birçok kişi ne yapıyor? Yüzünü göstermeden kardeşler, bazıları da ismini yazmadan e, Diyanetten istifa ettiğini, gerçek sahih olan din, yani ehl-i sünnet ve cemaat sahih olan din, Kur'an sünnet akidesine mensup olan Kur'an sünnet dini rafta duruyor, anlatılmıyor. Sahih din, çakma bir din anlatılıyor. Bunu onlar da itiraf ediyor kardeşler. Uydurma, bu da Hristiyanlar, Yahudiler işine geliyor. Zaten bu durumda olmasını isteyenler Hristiyanlar, Yahudiler, İslam düşmanları kardeşler. Allah Resulü Selam bakın böyle dedi değil mi? Anlattık. Şimdi Türkiye'de birçok fırkalar var. Kendisi ehl-i sünnet ve cemaate nispet eden. Bunlar cemaat işte, işte Süleyman cemaati, Nur cemaati, Cübbeli Ahmet cemaati, işte şu cemaati, bu cemaati, Harici fırkası vesaire vesaire gibi. Bütün bunların başında hepsinde bir lider var değil mi kardeşler? Hepsinde bir tane lider var. Hepsinin e, tabi oldukları lider var. Falan kişi hazretleri, falan kişi hazretleri, falan hoca, bilmem kim hoca, falan şeyh hoca, değil mi? İşte bunların ortaya çık koydukları, bunların kendi mezhepler de aynı böyle kardeşler. Mezhepleri isnat eden böyle. Aynı şekilde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin söylediğini mezhepler söylemiyor. Kişiler Allah Resulü söylemini terk edip mezhebin görüşüne bakıyor. Yine aynı şekilde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ortaya koyduğu emir yasaklar farklı. Bu cemaatlerin, tarikatların, bunların emir yasakları farklı kardeşler. Bunların sünneti farklı. Yani kişilerin ortaya koyduğu sünnet var kardeşler. Bakın dikkat edin. Kişilerin ortaya koyduğu sünnet var.
Ve bu kişilerin ortaya koyduğu sünnete uyan insanlar ben ehli sünnet ve cemaatim diyor. Hak olduğunu söylüyor. Subhanallah. Ama araştırdığında, baktığında bunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine değil, bağlı oldukları şıhlarının, şeyhlerinin, cemaat liderlerinin ortaya koyduğu sünnete uyuyorlar. Ve bunu hakka nispet ediyorlar. Ehli sünnet ve cemaat diyorlar. Alakası yok kardeşler. Alakası yok. Araştırdığınızda bunu bulursunuz. Hani İbn Mesud radıyallahu anh diyor ya, daha önce ümmet helak olma sebebi Rabbinin kitabını terk ettiler, alimlerinin görüşlerine başvurdu. Evet, Rabbi olan Azze ve Celle'nin kerim kitabı Kur'an'ı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahih sünnetini terk ettiler. Kardeşler, toplum ne yaptılar? O tabi oldukları şıhlarının, şeyhlerinin ortaya koyduğu dine uyuyor. Gerçek din, gerçek dini atmışlar. Nasıl Hristiyanlar, Yahudiler gerçek İncil'i kitaplarını tahrip ettiler? Aynısını bizde olmasını istiyorlar. İçimize soktular da soktular bu fırkaları, grupları, ajanları ve bunu başardılar. Bizim gibi hakkı doğruyu söyleyen, hiçbir yere bağlı olmayan, bağlı olunması gereken tek merciye, gâle Allah, gâle Resul, Allah ve Resulüne bağlı olan, Kur'an'a ve sahih sünnete, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahih sünnete uyan insanlara da türlü türlü yakıştırmalar, çamur atmalarında insanlar bunlardan soğusun, bunlardan beri olsun. İnsanlar şirk, küfür, bidat ehli bunlara uysun. Amellerde şirk, ibadetlerde şirk. Toplumda ben ehl-i sünnet ve cemaatım diyenler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı gibi hiçbir ibadet, hiçbir amel işlemiyor. Ne namaz ibadeti, ne oruç, ne zekat ibadeti, ne diğer ibadetler, ne itikadı mevzular, ne ameli mevzular, ne Allah'ın kitabına uygun, ne peygamberin sünnetine uygun. Peki kime uygun? Bağlı oldukları kişilerin ortaya koyduğu sünnetlere uygun. Ve bunlar kendini hakka nispet ediyorlar. Ve de şunu söyleyen de var, çok rahat rahat söylüyor. Allah ve Resulü bir mesele hakkında ak dese, bizim bağlı olduğumuz tarikatlar, gruplar, şıhlarımız, şeyhlerimiz kara dese biz ona bakarız. Bakın, inanca bakın. Allah Azze ve Celle ak dediğine, peygamber ak dediğine ak demiyorlar. Alimlerinin kara dediğine kara diyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem görüşünü terk ediyorlar. En başta Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'ını, peygamberin sahih sünneti terk ediyorlar. Sorduklarında ehl-i sünnet ve cemaat. İşte kardeşler, toplumu bu hale getirdiler. Karşımıza geçmişler, kıs kıs gülüyor. Yahudi, Hristiyan, ateisti, din düşmanı gülüyor. İçimize grupları soktular, soktular. Şu furka, bu furka, o furka, bu furka. Başına diktiler bir tane adam. Kardeşler, o adam ne derse o oluyor. Hep böyle. Peki Diyanet kime bağlı kardeşler? Diyanet de işte bunlara bağlı kardeşler. Diyanet'te ne yazık ki Allah Azze ve Celle'nin kuklası değil, başkalarının kuklası olmuş durumda. Onun için Diyanet'te birçok dürüst delikanlı adam çıkıyor ara sıra. Az da olsa çıkıyor. Ben işte Diyanet'ten istifa ettim. Etmemin sebebi gerçek din rafta duruyor, uygulanmıyor, sahte bir din uygulanıyor diye bunları söylüyorlar. Ya artık Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadislerini artık bidat olarak insana aktarıyorlar ya, subhanallah.
Bizim gibi hakkı doğruyu söyleyenleri de öyle böyle şöyle böyle karalıyorlar da karalıyorlar, karalıyorlar da karalıyorlar, karalıyorlar da karalıyorlar kardeşler. Karalıyorlar ve biz hakkı doğru söyle, söylediğimiz için birçok kişi, kimi abisi, kimi bacısı, kimi eşi, ya bak falan kişiyle konuşma ha, onunla konuşursan bak onunla şöyle böyle, işte bak ona göre telefonunu engelle, falan kişiyle konuşma ha, onunla konuşursan şu olur. Karısı kocasını seni boşarım diyor, tehdit ediyor. Babası evlatını atarım tehdit ediyor. Abileri seni döveriz, öldürürüz, işten atarız, işte e, mirastan atarız, böyle tehdit ediyorlar. Bu toplumda zaten korkak. Zaten bu toplumda Allah Azze ve Celle korkudan başka bütün korku mevcut. Her zaman söylüyoruz. Ne yapıyorlar? Bunlara langırt teslim oluyorlar. Allah'a teslim olacakları yerde bunlara teslim oluyorlar. Ben her zaman söylüyorum kardeşler. Bu toplumda üstüne basa basa söylüyorum. Allah Azze ve Celle korkusundan başka bütün korkular böyle yerleşmiş de yerleşmiş, yerleşmiş de yerleşmiş, yerleşmiş de yerleşmiş insanların her tarafına, ama Allah korkusu bir türlü yerleşmemiş. Ya Allah korkusu yerleşse bu toplumda bu şirk küfürler olur mu ya? Bu bidatlar, bu haramlar olur mu ya? Adama söylüyorsun bu şirk diyorsun, bu küfür, bu haram diyorsun. Adam nispet eder gibi ısrarla bunu yapıyor ya subhanallah. Kadın da adam da hepsi böyle ısrarla yapıyor, ısrarla yapıyor. Sanki nispet, ya sen kime nispet ediyorsun her zaman söylüyoruz. Kime nispet ediyorsun? Nispet ettiğin kime senin ya? Subhanallah. İşte kardeşler bu toplum bu hale geldi. İşler acısı bir durum var bu toplumun. İşler acısı ne yazık. Rabbim Azze ve Celle kardeşler yani korusun, hepsine hidayet versin, uyandırsın, ne diyeyim yani gerçekten çok kötü bir durum, gerçekten çok kötü bir durum kardeşler. Artık parmakla gösterecek kadar çok az kalacak. İslam garip başladı yine garip olacak diyor ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İşte ne mutlu gariplere, gerçekten çok garip. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu davayı anlatmaya başladığında etrafında kardeşler bakın Ebu Bekir ve Ebu Bekir radıyallahu anh ve Hazreti Ali bir iki kişiden başka kimse kalmadı. Yine böyle olacak diyor. Evet böyle kardeşler. Hakkı doğruyu anlatan kardeşler ne yazık ki koskoca milyonlar içinde bir kişiden daha az. Bir kişi kadar, bakın bir kişi kadar çok az. O kadar azaldı. Ne yazık ki böyle. Biz söylediğimizde adam bu ya bu niye kuduruyorsun ya? Toplum artık tevhid ehli, Kur'an sünnet ehli değil artık. Toplumun artık artık kendisini buna nispet edenler de böyle değil. Adam dün çıkmış, dün bana bir video göndermiş. Bakın dikkat edin. Peşinden milyonlar giden bir insan, isim vermeyi sevmiyorum bak. Peşinden milyonlar giden bir insan, milyonlar giden bir insan. Bakın o kadar etrafı var. Lüks elbise, lüks koltuklar, lüks ortamlarda sohbet yapıyor. Kendi resmini de çekmiş tabii. Bu adam tevhid, tevhid diye aykıran bir adam. Bu adam Kur'an sünnet aykıran bir adam. Ama ne diyor biliyor musun? İşlerinden bir tanesi soruyor. Suret meselesini soruyor. Kendi çekilen bir adam nasıl bunu helal edecek? Ne diyor biliyor musunuz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri çok ağır.
Çok ağır ithamlar var. Doğru ama alimler buna e, bir kısım alimler böyle demiş, bir kısım alimler böyle demiş. Bak bak bak. Ya sen değil misin kardeşim iki dakikadan beri anlatan, yıllardan beri tövbe otuz bin alimlerin görüşünü alanlar Rab edinmiştir ayetini cangır cangır okuyorsun. Kendin alimin görüşünü alıyorsun. Hucurat suresi birinci ayetini okuyorsun. Allah ve Peygamber kimsenin sözü geçmez. Alimin sözü geçmez. Peygamberin hadisi varken hiç ihtiyaç yok. Diğer taraftan alimin görüşünü almışsın. Ondan sonra bakın peşinden milyonlar gidiyor, adam böyle diyor ya. Ya Allah ve Resulünün sözü varken onlara söz düşer mi? Subhanallah. İbn Abbas radıyallahu anhuma Ömer, Osman, Ali'nin sözünü, sözüne bile itibar etmiyor. Allah Resulü'nün sözü varken onlara diyor başınıza taş yağmasından korkuyorum diyor ya. Adam çıkmış böyle diyor. Subhanallah. Ya suretin ortaya çıkması haram. Delikanlı gibi konuşsana kardeşim. Kur'an ve sünnette adam öldürmek haram mı? Bak Kur'an ve sünnette adam öldürmek haram mı? Haram. Adam adam ister bıçakla öldürür, ister tabancayla öldürür, ister boğarak öldürür. Ne bileyim ister demirle öldürür, ister kafasını taşla ezer, her türlü öldürür. Sonuçta ölüm ölüm değil mi? Sonuçta öldürülüyor bu adam. Öldürmek haram kardeşim. Neyle öldürürsen öldür. Ya fotoğraf çekilme de böyle kardeşim ya. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamandaki e, teknoloji elle çizmekti ya. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem fotoğrafın ortaya çıkmasını haram kılıyor. Bunu niye idrak etmiyorsun? Ey bir ahmak adam ya. Neyi idrak etmiyorsun? Peygamber zamandaki teknoloji elle çizmekti. Bu haramdı. Bugünkü teknoloji fotoğraf makinesinde telefonla çekmek. Yahu suretin ortaya çıkmasını haram kılıyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Çeken aletleri yapan aletleri değil. Sen o aletlerle, o ellerle doğa resmi de çizersin. Caiz olan ağaç, manzara resmi de çizersin be. Ey benim güzel kardeşim, kendini seni Kur'an ve sünnet nispet eden. Neden böyle yapıyorsunuz? Neden Allah'tan korkmuyorsunuz? Neden şeytana ve ahbaplarına tabi oluyorsunuz? Neden Allah ve peygamberi bırakıp da bu şeyhlere, şeyhlere, alimlere tabi oluyorsunuz? Bırakın ya. Bırakın Allah için bırakın, Allah peygambere tabi olun ya. Nefsi hevasına tabi olmayın. Nefsini hevanızı ilah edinmeyin. Tek olan Allah'a ilah edinin ya. Subhanallah. Kardeşler, yani sinirimden çatlıyorum. Bu kadar da olmaz ya. Peşinden milyonlar giden adam bana videosunu atmış. Caiz diyor diyor. Bana delil göster diyorum kardeşim. Delil, delil. Adam bana delil göstermemiş. Adam videosunda diyor ki alimler böyle demiş, ben alimlere bakarım diyor ya. Bu adam nasıl ehli sünnet vel cemaat? Bu adam nasıl Kur'an sünnet ehli ya? Biraz akıllı olun, biraz Allah'tan korkun ya. Neyse kardeşler, Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm.